Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'ın geniş çaplı provokasyonları sonucunda 50 askerin şehit düştüğünü duyurdu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptığı açıklamayı Twitter hesabından. 13 Eylül'de Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'ın Kelbecer, Laçın, Daşkesen ve Zengilan bölgeleri istikametinde gerçekleştirdiği geniş çaplı provokasyonların önlenmesi sırasında şehit olan askerlerimizin ailelerine ve yakınlarına ve Azerbaycan halkına taziyelerimi sunuyorum. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı ifadelerini kullandı. Ve biz de sabır diliyoruz Azerbaycan'a ve elbette Türkiye'ye. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın son açıklaması şu anda ekranlarınızda, 50 asker şehit düştü diye İlham Aliyev sosyal medya hesabı üzerinden yaptı bu açıklamayı. Biz gün boyunca size gelişmeleri de aktarmıştık aslında. Dün akşam saatlerinden bu yana yaşananlar yakın takibimizde. Ermenistan provokasyonlarını sürdürdü. Ermeni sabotaj birliklerinin Azerbaycan'a ait Daşkesen, Kelbecer ve Laçın bölgelerine saldırmasının ardından aslında sabah saatlerinde bir ateşkes ilan edilmişti. Ama Ermeni tarafı ateşkesi kısa sürede bozdu ve son durumda da aslında şu dakikalar öncesinde biz ana habere başlarken o bilgi de gelmişti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptı bir açıklama ve Ermenistan ateşkese rağmen Azerbaycan ordusunun mevzilerini topçu ateşine aldı dedi ve son olarak ekranlarınızda Azerbaycan Savunma Bakanlığı 50 askerin şehit düştüğünü açıkladı. Karabağ Savaşı'nı hatırlamak lazım tabii. Karabağ Savaşı'nda hezimete uğramıştı Ermenistan. Barış anlaşmasını da hala imzalamadığı bilgisini de sizinle paylaşalım. Bu önemli çünkü bu bölgede belli sorumluluklar var, uyulması gereken kurallar var. Ülke liderleri bir araya geldiler. Bu konular konusunda kararlar alındı ama bu kararlara, uyulması gereken kurallara, savaşın da hukuku var bildiğiniz gibi, barışın da elbette. Bunlar uyulmadı ve Ermeni sabotaj birlikleri Daşkesen, Kelbecer ve Laçın istikametlerinde harekete geçti. Azerbaycan ordusunun kullandığı bir güzergah bu. Bunu söyleyelim. Mayın ve patlayıcı tuzak döşeme girişiminde bulundu. Ekranlarınıza geliyor şu anda görüntü yeniden. Twitter hesabından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bir açıklama yaptı. Bir kez daha tekrar edeyim. 13 Eylül'de Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'ın Kelbecer, Laçin, Daşkesen ve Zengilan bölgeleri istikametinde gerçekleştirdiği geniş çaplı provokasyonlarını önlenmesi sırasında şehit olan askerlerimizin ailelerine ve yakınlarına ve Azerbaycan halkına taziyelerimi sunuyorum. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı ifadelerini kullandı. Savunma Bakanlığı da açıklamıştı. 50 askerin şehit olduğunu. Süreci şöyle anlatmakta fayda var. Az önce kaldığım yerden Azerbaycan ordusunun kullandığı güzergaha mayın ve patlayıcı tuzak döşeme girişiminde bulunuldu. Azerbaycan askerleri bu sabotajı Fark etti ve fark edince karşı ateş açıldı ve Ermenistan ordusunun mevzileri vuruldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklaması da vardı, gün içerisinde paylaştık. Ermenistan ordusunun da kayıplar verdiği yönünde ki az önce İlham Aliyev'in sosyal medya hesabından paylaştığı o tweette de gördük. Askerlerimizin kanı yerde kalmadığı açıklamasını yaptı ve tüm sorumluluğun Azerbaycan tarafından yapılan resmi açıklamalarda Ermenistan tarafında olduğu ifade edildi. Bu önemli. Ermenistan medyasına baktığınız zaman da olayların ardından bir dezenformasyon sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Şu bilgileri hatırlatmakta fayda var. Azerbaycan'ın sivil hedefleri vurduğu iddiası paylaşıldı. Ama temelsiz bu haberler Savunma Bakanlığı tarafından da, Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından da yalanlandı. Dünden bu yana, dün akşam saatlerinden itibaren bunlar yaşanırken Türkiye ve Azerbaycan arasında da Dışişleri Bakanları arasında da Savunma Bakanları arasında da görüşmeler oldu. Türkiye bir kez daha desteğini dile getirdi. Tekrar edelim, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın son açıklaması önemli. Ermenistan'ın geniş çaplı bu provokasyonlarında 50 askerin şehit olduğu duyuruldu Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından ve dakikalar öncesinde de İlham Aliyev bir taziye mesajını paylaştı sosyal medya hesabı üzerinden. Bu arada Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı bir başka açıklamayı daha paylaşalım. Provokasyona yanıt verildiği söylendikten sonra 150 ila 200 Ermeni askerinin de öldüğü açıklandı ve çok sayıda yaralının olduğu da belirtildi. Taraflar arasında aslında bu sabah saat 8 itibariyle bir ateşkese uyulması konusunda anlaşmaya varılmıştı. Ama hassas, kırılgan bir ateşkes olduğu karşı tarafın da Ermenistan olunca hani geçmiş deneyimler de bize bunu gösterdi. O kısa sürede ateşkes ihlal edildi Ermenistan tarafından ve hemen ateşkes ihlalleri yaşandı ve askeri altyapıyı da hedef alan, az önce detaylarını paylaştığım o provokasyonlar gerçekleştirildi. Bu arada Azerbaycan da Ermenistan'ın sınırda inşa etmeye devam ettiği ve tehdit oluşturabilecek askeri altyapıyı yok etti. Ayrıca Ermenistan'ın provokasyonuyla ilgili de cezai bir işlem başlatıldı.
Bu arada şimdi ekranlarınızda İlham Aliyev'in açıklaması var. Taziye mesajları gün içerisinde de İlham Aliyev Silahlı Kuvvetlerin Komuta Kademesiyle Ermenistan'ın sınırdaki provokasyonlarına ilişkin arka arkaya toplantılar gerçekleştirdi. Şimdi bu yeni açıklama ne olacak acaba? Bu açıklamanın ardından bu gece yarın yakından takip ediyoruz elbette. Bir kez daha sabır dileyelim kardeş Azerbaycan'a.